Dedi yıllar önce bir kardeşimiz dedi Alsancak'ta Fransız restoranı açmış dedi. Servisler geldi. Tebek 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 tebek. Bıçak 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 bekliyoruz. Şarabımız açıldı. Yemeğin ismi hacminden büyük. O arada diyor döndüm artık hesap isteyeceğiz. Gitti içeriden meydan Larus gibi bir şey getirdi bu kadar diyor. Ben de burada boş bulundum. Öztürk abi kazık mı dedim. Kazık bunun yanında kürdan kalır Zafer'im. Bildiğin Roma mızrağı. Haşşırt the blackboard at the seaside. Deniz kenarında uzun atladılar bize yavrum dedi. Yalnız çıkmadan önce bütün personeli rica edeyim. Vestiyer, komi, bulaşıkçı hepsini manga gibi dizdim diyor. Hakkınızı helal edin. Öpaj, öpaj. Hakkınızı helal edin. Öpaj, öpaj. Abi Allah gecinden versin. Daha çok görüşeceğiz. Niye öyle diyorsun? Dedim yavrum, Öztürk abinizi ziyadesiyle bu dünyada siktiniz. Bir de ancak ahirette görüşürüz. Alayınızı öpaj.